Gol, gol!
Murat! Murat! Hadi bakalım artık eve gidiyoruz.
Anneciğim sen eve git, ben arkandan gelirim sonra.
Lütfen Murat, topunu al eve gidiyoruz.
Hadi eyvallah.
Bir gün seni dersinin başında görmeyecek miyim? Hadi bakayım.
Anneciğim top oynamak kötü bir şey değil ki. Top oynayanların gazetelerde resimleri çıkıyor, televizyona çıkıyorlar. Hem çok para kazanıyorlar.
Gir içeri. Hı. Yaptıkların yetti artık.
Ay vallahi ödüm koptu hanımcığım, bir şangırtı bir gürültü, baktım pencereden içeri top girdi vallahi.
Azize, çabuk şunu yok et, gözüm görmesin. Bir daha da bu evde top görmek istemiyorum.
Olur hanımcığım, merak etmeyin siz, tabii tabii.
Hadi yürü bakayım.
Hadi.
Merhaba Mine.
Merhaba anne. Hı?
O ağzındaki nedir kızım?
Pipo.
Pipo olduğunu görüyorum. Ağzında işi ne, onu merak ediyorum.
Merak etme, içinde tütün yok.
Tütün meselesi değil kızım. Pipo erkeklerin kullanacağı bir şey.
Şimdi kadın erkek arasında fark yok ki anneciğim, o eskidendi.
Eskiden, şimdi, yarın. Kadın erkek arasında daima fark olacaktır.
Cinsiyet farkından söz ediyorsan haklısın. Ama Pipo ile cinsiyetin ne ilgisi var? Örneğin kadınlar sigara da içiyorlar erkekler gibi.
Yeter canım! Seni ikna edebilmem için herhalde yeniden doğurmam gerekecek. Hadi aşağıya gel, yemek yiyeceğiz.
Peki, geliyorum.
Ders mi çalışıyorsun?
Evet anne.
Aferin, odan da tertemiz. Senden çok memnunum.
Mersi anne.
Mis gibi de kokuyor odan.
Kaç saattir ders çalışıyorum da hava ağırlaşınca sprey sıktım.
Ama ağır bir leylak kokusu değil mi?
Evet anne.
Bir dahaki sefere daha az sık olmaz mı?
Peki anne.
Hadi şimdi yemek vakti.
Dünyayı senin için bırakıp benimle birlikte ağlayacak.
Bu odanın hali nedir böyle kızım?
Anneciğim şu iki satırı dinler misin? Ey binbir renkli tahtına yaslanmış ölümsüz Afrodit, eşsiz tanrıçam, sana yalvarırım, kalbimi ıstıraplara boğma.
Bunlarla uğraşacağına derslerine çalışsan daha iyi edersin.
Anneciğim, şiir aşkın kıvılcımıdır, insana yaşama gücü verir. Ben şiir okuduktan sonra daha iyi ders çalışıyorum.
Bu parlak lafları bırak da lütfen yemeğe gel. Dersini bitirdin mi ki o gitarı almışsın eline? Dersini bitirdin mi dedim sana? Dersini bitirdin mi diyorum sana, niye cevap vermiyorsun?
Evet dedim ya anneciğim, başımla işaret ettim ya.
Ya, öyle mi? Özür dilerim. Ama konuşurken şu aleti aramızdan yok etsen iyi olur. Şimdi yemeğe gel.
Peki anneciğim.
Geç büyük anne, geç. Geç ana. Ha, yatağın mis gibi, daha yeni değiştirdim çarşafları. Rahat rahat otur.
Eksik olma.
Sen ne istersen beni çağır, sonra ben gelirim. Tamam mı?
Ah canım.
Ah, anneciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın?
Allah'a şükür iyiyim.
Murat? Sana ellerini yıka, üstünü değiştir demedim mi ben? Ne arıyorsun burada?
Anneciğim!
Anneciğim falan yok, çabuk git ellerini yıka dedim.
Allah Allah, ne bağırıyorsun çocuğa? İşten sinirli gelince hırsını çocuklardan mı çıkaracaksın? Bu yüzden bir haftadan fazla kalamıyorum sende. Çok bağırıp çağırıyorsun çocuklara.
Anneciğim, ben onların hem annesi hem babasıyım. Onlara biraz sert davranmalıyım ki lafımı dinlesinler. Yoksa başa çıkamam onlarla.
Ben de senin annenim, sen de benim lafımı dinlemelisin. Senin sertliğin onları inatçı yapıyor. Onlara tatlılıkla yaptır istediklerini. Bağırarak, çağırarak değil.
Şimdi de sen bana bağırıyorsun ama.
Tabii bağırırım, sen onlara bağırıyorsun.
Peki anneciğim, kavgayı bırakalım şimdi hadi. Islık çalma Mehmet, yemekteyiz. Sabahtan akşama kadar gitarla kafamızı şişirdin yeter. Hiç olmazsa yemekte rahat bırak bizi.
Oh, bu çorbaya da bayılırım.
Azize de çok nefis yapar ha.
Ben eskiden bunun 10 misli güzelini yapardım. Ev hanımının yaptığı yemek gibisi yoktur.
Mustafa niye bu kadar gecikti acaba?
Boş laflara paydos. Hedeflerimiz belli. Çalışıp önce kafamızın içini, sonra toplumu değiştirmeliyiz.
Hayır, okuyup kendimizi geliştirirken aynı zamanda toplum için mücadele vermeliyiz.
Anneciğim.
Efendim?
Bana 50 lira verebilir misin?
Ne yapacaksın?
Kitap alacağım.
Tabii roman.
Evet, yeni bir roman çıktı, çok güzelmiş.
Elinde okul kitaplarından başka kitap görmek istemiyorum.
Anne, rica ederim bana çocuk muamelesi yapma. Lütfen arkadaş kalalım.
Ben senin arkadaşınım. Ama aynı zamanda annen. Aradaki fark şu. Arkadaşın sana uyar. Ama annen senin iyiliğini düşünür.
Buyurun. Evet. Bir dakika. Anne, seni istiyorlar.
Alo? Evet. İyi akşamlar canım. Rica ederim, hiç unutur muyum? Tabii geleceğim. Bu tımarhaneden kurtulmuş olacağım. Tabii canım. Çok teşekkür ederim. Güle güle.
İyi akşamlar anne.
İyi akşamlar canım.
Bir yere mi gidiyorsun?
Evet, Suna Hanımlara.
Ne var ki orada?
Allah Allah, sen mi bana soru soracaksın yoksa ben mi sana? Şimdiye kadar neredeydin?
Dışarıdaydım.
Dışarıda olduğunu biliyorum ama nerede?
İstediğim yere gitmek hakkım değil mi?
Nerede olduğunu öğrenmek de benim hakkım.
Bana soru sormak hakkın ama sana cevap vermemek de benim hakkım.
Ben senin annenim.
Biliyorum.
Biliyorsan şunu da bilmen gerekir. Senin sorumluluğun bana aittir ve okuldan sonraki vaktini nerelerde geçirdiğini öğrenmek de hakkımdır.
Yani istediğim yerlere gitmeme mani mi olacaksın?
Gerekirse evet.
Ama bu diktatörlük olur. Her zaman sözünü ettiğin özgürlük ne olacak?
Pekala. Derslerinize çalışın ve erkenden yatın.
Bu anneme bir çare bulmalıyız. Artık tahammül edemiyorum. Para istedim vermedi. Olmaz ki.
Sadece o olsa neyse.
Evet, o ne isterse öyle olur. Çünkü para onun elinde.
Ne olacak halimiz?
Para probleminden kurtulmamız gerekir.
Evet ama nasıl?
Direniş yapalım. O zaman istediğimiz kadar harçlık vermeye razı olur.
Direnişler gayrimeşrudur. Demokratik yollardan gitmeliyiz.
Ben bu işten bir şey anlamadım.
Çok basit. Mesela her hafta herkes harçlığının bir kısmını versin. Böylece toplu bir para olur elimizde. Ve sırayla herkesin istediği de yapılır.
Peki ilk seçme sırası kimde olacak?
Tabii ki ben de. Çünkü bu iş benim sayemde ortaya çıktı.
Kabul.
Ne zaman başlayacağız?
Bu hafta başlayalım.
Peki ama haftaya ben seçeceğim.
Tabii yaş sırasıyla olsun, en sonra da ben seçerim.
Yaşasın demokrasi! Sıra bana gelince yeni bir top alacağım.
Anne, seninle konuşmak istiyoruz.
Ne hakkında?
Sen evde bir kuvvet merkezisin. Biz özgürlük istiyoruz.
Siyaset senin kafanı karıştırmış. Nasıl oldu da seni hukuk fakültesine verdim anlamıyorum. Bu evde özgür değil misiniz?
Daha çok serbestlik istiyoruz.
Hangi konularda? Serbestliğin bir ölçüsü yok. Mesela seks kitabı alsanız eve sokar mıyım sanıyorsunuz?
Sizin eve sokmadığınız kitapları biz gizlice okuyabiliriz.
Yeter artık, kesin.